Evet, selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar, çok sağ olun. Umarım sizler daha da iyi olsunuz. Kendinize dikkat edin bu arada. Tabii ya, bizim bu yaz geçişleri, pardon bu mevsim geçişleri biraz bizi yoruyor. Onun harici sizler de iyi olun. Arkadaşlar şu anda yeni bir etkinlik yok oyunda ama yeni araçlar var, belirdi. Belirginleşti. Hemen onlara bir bakacağız. Şöyle bir biz 3 seviyeye gidelim. Bu sefer yeni gelecek olan araçlar 3 seviye olarak geliyor. Dün arkadaşımızın biri Yavuz muydu acaba? İsmini yanlış söylüyor olabilirim. Kusura bakma tekrardan. O sormuştu abi yeni helikopter falan gelmiyor diye. Bugün yeni helikopterler falan yani yarın etkinlik tam olarak ne zaman gelecek bilmiyorum ama birkaç güne kadar gelir. Çünkü bizim hesaplarımızı atmışlar. Şimdi bizim hesaplara önce gelenlere bir bakalım. Neler var hepsine bir bakalım. Ondan sonra arkadaşlar oyunu bir onları test edelim. Type 75 MLRS geldi bir tane. Yani bizim başımıza bela olup bela geçti. Type 30 geldi ama AMX 30 geldi. Çok yönlü orta tank diye geçer ama bu ana muharebe aracı. AMX 30 30B miydi acaba? Bakalım şuradan. AMX 30B serisi o da. Hızlı yaparken geçmiş olabilir. Kusura bakmayın. Evet aynen buradan. Onu da taktık. Helikopterimiz geldi bir tane. Onda Mi-28 Hint helikopteri. Pardon Mi-24 Hint geldi. Şöyle onun bir kendisine bir bakalım. Oynanış videosunu bu videonun sonra onu atacağım. Onun yani herhangi bir şey gerek yok. Oyun videonun sonuna koyacağım ama test videosunu buraya koyacağım. Sağlamlık 44.398, hızı 398 normal bir hıza sahip. Bunun daha çok silah ekipman sistemini yani ama etkinliği nasıl geleceklerini bilmiyorum. Onu başta söyleyeyim. Etkinlik olarak gelecekleri belli ama nasıl gelecekler bilmiyorum. Belki de hani etkinlik olarak mı gelecek yoksa direktman mağazaya mı konacak bilgim yok. Bir bakarsınız onlara. Belki de mağazaya da konmuş olabilir. Şimdi bizim hesaplar diğer hesaptan bakmadım ona. Bir bakarsınız mağazada hani oyunun satış mağazasında yoksa etkinlik olarak gelir. Oyunun satış mağazasında da varsa da zaman yani bilmiyorum. Şu an onu açıklamadılar. Ama muhtemelen etkinlik olarak gelebilir diye düşünüyorum ben. Şimdi bunun burada bir tane KAB 250 var. Ingwe var. ZT3 Denel füzesi var. Bunu deneyeceğim. Bunu merak ettim ben de. ATGM var. Bizim bildiğimiz ATGM'ler var. BL13, B13L var. Bunlar roket podları. Bunlar da lazer güdümlü. Bakın şunlar lazer. Bu da lazer. Buna bakacağız. Bunu ben ilk defa deneyeceğim. Bunlar lazer güdümlü. Bu da hava silahımız. Bu da bizim S24 roketimiz. Şöyle bir bakalım. Denel koydum. S24 roketimiz var burada. Atak var ama şöyle bir şey. 9M120 ile bu 25 saniye doluyor. 850 deliyor.
Burada bir tane daha vardı. Onu göstereyim. Bu ATGM var. Bunu 9750 850 deliyor arkadaşlar. Bunun delecekleri aynı mı? Ya bu daha iyi aslında. 9M120 bundan daha iyi. Yani mantıken yani daha hızlı oluyor. Bu bundan daha iyi duruyor bunun üzerine. Ingwe deneyeceğiz. S24 roket podu bu. Yüksek patlayıcı bir roket podu. Buna da bakacağız. Bir şöyle bir test maçına girelim bunda. Araçlara gidelim. Evet, Mi-24 Hint. Aynen öyle. Mi-24'ümüze bakalım. Test sürüşüne çıkalım bununla. Şöyle araçlara bir bakalım. Oynanışında dediğim gibi videonun arkasına atacağım arkadaşlar. Sizin de bu arada soru istek öneriniz varsa başta her zaman sorabilirsiniz kanalda arkadaşlar. Her zaman yazabilirsiniz oradan. Şimdi şu roket poduna bakmak istiyorum ben. Roket podlar ne kadar hasar veriyor? Ha, bunlar atış tabanlı. Kitlenme tabanlı değil. Atış tabanlı arkadaşlar. Yani biraz yakına girmeniz gerekiyor. Yakına girdikten sonra atış yapabilirsiniz. Bunlar BMP'lere. Burada ne var? Evet, roket podu bunlar. Direkt ateşle unut tabanlı füzeler. Bunlar lazer güdümlü. Yer hedefini vurabiliyorsunuz. Kara hava vurabiliyorsunuz. Hava vurmuyor bunlar. Hava vurmuyorlar arkadaşlar. Hava için diğerlerini takmak lazım. Havayı nasıl, topu nasıl çalışıyor? Topu iyi. Yani top işi yapabilir. Bir yere kadar ama top işi yapabilir. Evet, top iyi yer ama yakına girmek lazım işte helikoptere falan. Hızı falan da iyi bu arada. Yani çok kötü bir hızı yok. Yani zırhsız hedeflere karşı falan iş yapıyor da böyle zırhlı bir hedef çıksa iş yapamaz zaten. O kadar beklemiyoruz. Mesela bak ona karşı iş yapmıyor. Bu roketlerin deliciliği iyiymiş. Tabi Leopard oralar önden delemeyiz zaten. Arkadan vurmak lazım ona. Bir dönelim. Ya da vuracaksak da mesela tankın üstünden aşağıya vurabiliyor mu? Vurabiliyor. Bu güzel. Şimdi üstteyken aşağı vurabilme özelliği güzel. Niye? Çünkü tankların tavan zırhları daha zırhsız oluyor. O yüzden oradan delmeniz daha kolay olur arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani en azından oyun için konuşuyorum. Dediğim gibi gerçekte işler çok başka ilerler. Gerçekte böyle yaklaşmak bile zor zaten. Onların işte piyadelerin elinde taşıdığı bir sürü anti hava silahı var. Anti kara silahı var. Yani gerçekte tabii gerçekte oyun arasında çok dağlar kadar fark var. Gerçi hiç karıştırmıyoruz burayı. Bu sadece bir oyun. Şimdi bunun haricinde başka ne vardı bizim burada? MLRS'ye bakacağız. MLRS'ye bakalım. Ben diyorum ya, sohbet muhabbet ediyoruz. Hani gerçekte öyle yaklaşmanız zaten çok zor. Hani direktman yani piyadelerin elindeki anti hava silahları, anti kara silahları yani sizi yer bitirir. O yüzden tehlikeli zaten. Kolay kolay her pilot varmaz öyle. Şimdi test sürüşüne çıkalım. Bunun pardon ekipmanlarını göstereyim önce. Ekipman iki tane silah var zaten. Bunlar tabii patlama tabanlı. Uzaktan kontrol tabanlı. Bunu açmanız gerekiyor. Uzaktan kontrol için biraz bunu açmanız gerekiyor. İsabeti falan da artırıyor bu.
Bunun haricinde burada drone yükseltmesi nerede bunun? Drone yükseltmesi yok. Yani drone yükseltmesi direkt kendinden geliyor. Evet, drone yükseltmesi harbiden yok. Değil mi? Yanlış görmüyorum değil mi? Bir de bakarız, bulamayız. Aslında bu varsa savaş kontrol ve iletişim ekipmanları var. Bunu yükseltiyor. Tamam, şöyle yapalım. Hemen gidelim buradan. Evet, Type 75 MLRS. Japon aracı mı bu? Bu bir Japon aracı değil mi? Evet. Japon aracı. Bayraktan belli, beyaz bayrak. Beyaz ve kızıl güneş. Test sürüşüne bir çıkalım. Type 75 MLRS. Evet, şimdi drone'u kaldıralım bakalım nasıl, ne kadar hasar veriyorsun. Şimdi H var, yüksek patlayıcı var, HEAT var, zırh delici var. Pardon, antitank mühimmat var. HEAT'ların antitank mühimmatı bunlar. Ah be. Neyse. Antitank mühimmatla isabet bir tık daha iyi. 26 saniye dolduruyor. Doldurma süresi yüksekmiş bu arada. Peki bu arada biz doldururken hızlanma nasıl? Makinelim var. Tamam. Hızlanması da işi yapar. 67 kilometrede falan gidiyor ama. Bir de olsun bakalım, hitleri kullanalım Adas'a karşı. Tamam. Biraz eritici zaman. Hey'i kullanalım. Adası çok hasar veremedik. Çok ince hasarlar, atışlar yapabiliyor bakın. İnce atışlar yapabiliyor. <coughs> Yakın menzilde çalışır da zırh yoktur ki üzerinde. Yani MLRS isteyenler için güzel olmuş. MLRS'yi sevenler için olabilir. Ama Smerch'in tabii Smerch'in falan yeri dolmaz. Smerch T4'lere bile gidiyor. Mesela T3 Smerch T4'lerle bile mücadele edebiliyor yani rahat rahat. Tamam, doldu mu? Dolduk. Doldurduk. Bir ateşleyelim bakalım. Çok sık ateş ettikçe çok dağılıyor. Onun için şöyle atmak lazım MLRS'lere. MLRS çok kullanıyorum. Çok kullanmıyorum. Ben daha çok ana muharebe aracı kullanmayı seviyorum. Bir de uçak tabii ki. Muhakkak biraz beklemek lazım. Atış alanı beklemek lazım ama tabii T3'e 3 seviyeye göre iş yapabilir. Yani olabilir. O kadar aşırı değil ama hasarı biraz kısılmış bunun. Bunun hasarını biraz kısmışlar arkadaşlar. Neyse, bunu da çıkalım. Bir AMX 30 Super'e gidelim. Bir ön testlerini yapmış olalım böylelikle.
Oynanış videonu daha sonra da atabilirim. Şimdi ben internetin durumuna göre bakacağım arkadaşlar. Oynanış videonu yani duruma göre en sona koyarım ya da en azından size bir fikir vermesi için bu videoyu bırakırım. Diğer sefer etkinlik geldiği zaman daha ayrıntılı inceler. O şekilde de yapabiliriz ama bu duruma göre. Bir test sürüşüne çıkalım öncelikle. Size ön bilgilendirme olsun. Etkinlik muhtemelen yarın falan gelir gibime geliyor. Çünkü bu itemler bize verildiğine göre muhtemelen öyle olacaktır gibime geliyor. Şimdi bunu biz tabi ben sizin silahlarına bakmadık ama bunlar şu an ilk podları bunun. İlk silahları. Ben pod diyorum. Daha çok bunlar ilk silahları şu an. Hey'in Hey var. 13.000 verdin. Doldurma 5 saniye. Bayağı uzun aslında. Bakın şarjörlü falan değil değil mi bu araç? Yok, şarjörlü değil. Niye doldurması uzun? Bir şey yükseltmedim. Bir saniye bakalım arkadaşlar. Ben bir önce araçları yükselttim de bunun acaba bir doldurmasını falan mı yükseltmedik? Bakalım. Sağlam olsun. 5 saniye uzun bir süre ama. Şeye göre. Ha, bunun doldurma sistemi yok. Dezavantajı burada. Tamam, şimdi anlaştık işte. Doldurma sistemi yok bunun arkadaşlar. Bu olmaz böyle. Hey mühimmat var dursun. Hit. Şimdi bakalım. En yüksek delen OFL 1 F1 var. 361 deliyorsun. Bu 459 EPFSDS koyalım. Hit mühimmat ne kadar deliyor? 350 deliyor. Tamam, koyalım onu da. Zaten bir de yangın çıkarıcı mühimmat koyalım. Pardon. Şey sil. 7 7 kalsınlar buraya. Bir de bir saniye. 36 30 mühimmat yapalım bunu. Tamam. Bunu şöyle yapalım. 10 mühimmat. Bu da 10 olsun. Tamam. Böyle oldu işte. Daha güzel oldu hem de. 10 hit 10. Bu 10 da 10'dan olmuş oldu. Abi test sürüşüne çıkalım tekrardan. Bunlar World of Tanks'ta da var. World of Tanks'ta bunlar şey olarak geçiyor. Çok amaçlı orta tank. Çok amaçlı. Sniper da yapabilirsiniz. Düşman da gözleyebilirsiniz. Mesela o tabi oyunun şeyine göre o. 13.000 hasarı var. Doldurma biraz yavaş. Mesela 5.1 saniye falan yüksek. Doldurma yavaş, hızlı. O sınıfta bir orta tank bu da normalde. Ama tabii günümüzdeki artık orta tank, hafif tank ve ağır tank sınıfları kalmadı. Hepsi ana muharebe tankı olarak geçiyor bunların. Topun isabeti nasıl? Normalde diğer oyunlarda bunun topun isabeti önemlidir. Zırhı yoktur bunun. Top isabeti vardır hep. Makinesi de iş yapar, evet. Mesela 3 mermi aldık biz buraya değil mi? Onun bir tanesi hiç gözükmüyor mesela. Tamamdır. Onun için şuraya dizi yapmak lazım. Onu da o başka şekilde ama neyse problem değil. 10 tane heyimiz var. Zaten maç sonuna kadar o kadar mermiyi zor kullanmak zor zaten.
İsabeti iyi bu arada. Harbiden onu oyuna entegre etmişler. Tamam biz ne kadar böyle uzaklardan 200 metreden falan ateş ediyoruz ama bazı tane araçlar vardı. 200 metre ateş etsek bizim toplar havalara, dağlara, taşlara gidiyordu. İsabet iyi bu arada. İsabetinden kazanan bir araç olacak bu da. Zırh yok işte. İşte uçaklar ve helikopterler yere yiyip bitirecek yine bu aracı. Yani onlar zaten her zaman yiyip bitiriyor da. Oynanışına da geldiği zaman bakarız. Zaten video şu ana kadar olmuş. Video zaten şu 12 dakika olmuş. Oynanış videosunu koyarsın biraz daha uzun olacak. Bunun neyse gerek yok. En azından bir şu yeni araçları görmüş olduk hep birlikte. Şöyle bir çıkalım. Bunlar artık gelecek yeni araçlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben soru, istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım. Etkinlik geldiği zaman ya da bunlar belki mağazaya mı gelecek bilmiyorum. Bilgim yok o konuda. Sadece bize verilmiş. Yani bize ekipmanlar geliyor biliyorsunuz. <clears throat> Biz önce haberini yapıyoruz ama daha sonra hani oyuncular buna karar veriyor. Bakacağız. Acaba mağazaya mı gelecek yoksa etkinlik olarak mı gelecek? Hepsini göreceğiz. Ben soru, istek, öneriniz varsa her zaman buradayım. Hatta belki etkinlik falan gelmiş olabilir. Bak ben sabahleyin gözümden de kaçırmış oldum. Şöyle bir gezdireyim, yok. Etkinlik falan gözükmüyor bende. Üzüm senfonisi var, labor var. Başka? Özellerde falan var mı bir şey? Oralarda da yok arkadaşlar. Tamam neyse sorun yok. Ben soru, istek, öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.